Herkese merhabalar arkadaşlar, iyi çalışmalar. Bu videoda integralle ilgili önüme düşen güzel bir değişken değiştirme sorusunu sizler için yorumlayacağım. Hemen çözümüne başlayalım. Pozitif gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu tanım kümesindeki her x gerçel sayısı için fx artı f1 bölü x eşittir 0 eşitliğini sağlamaktadır. Buradaki integralin sonucu a olduğuna göre alttaki integralin a türünden eşiti hangisidir diye bize sormuş. Öncelikle benim bu soruda yapmam gereken şey buradaki integrali bir şekilde alttakine benzetmek olacak. Bunu da değişken değiştirerek yapmam lazım. Tabii neye u demem gerekiyor? Onu nereden belirleyeceğim? Şuradan belirleyeceğim. Öncelikle ilk gözüme çarpan şey buradaki bölü x kare. Neyin türevinden bölü x kare gelir? 1 bölü x'in türevinden. Onu da hatırlamayanlar için şurada hatırlatalım. Tabii bunu ezberlerseniz sizin için biraz daha iyi olur. Çok sık çıkıyor çünkü. 1 bölü x'in türevini için x üzeri eksi 1 şeklinde yazarsak bunu üssü başa atıp 1 azaltıp eksi 1 bölü x kare şeklinde buluruz. O zaman ben burada şöyle bir şey yapayım. U'ya 1 bölü x diyeyim. İki tarafın da diferansiyelini alırsam du eşittir eksi 1 bölü x kare çarpı dx olacak. Benim elimde de dx bölü 2x kare var. O zaman şöyle bir şey yapalım. Her tarafı eksi 2'ye bölersem burası eksi du bölü 2 olur. Yan taraf eksi 2'ye bölünce 1 bölü 2 x kare dx olacak. Şimdi bunları integrale yerleştirelim. Onu da yan tarafta yapalım. Tabii sınırlarımın da burada değişmesi gerekiyor. Biz buradaki değerleri x yerine yazıyorduk. X yerine 2 yazarsam 1 bölü 2 olacak buradaki sınırım. Daha sonra 1 bölü 2'yi şurada yerine yazarsam ters çevirip çarptığımda 2 olacak yeni sınırım. Daha sonra x'e 1 bölü u demiş olduk aslında. Şuradan bakacak olursak ters çevirdiğim zaman x eşittir 1 bölü u'dur. O zaman bu yerine f 1 bölü u yazmam gerekiyor. Çarpı dx bölü 2x kareden eksi du bölü 2 gelecek. Tabi hala tam olarak benzetmiş değilim. Fakat burada f1 bölü u yerine de aslında buradaki eşitlikten bir şeyler yazabilirim. Burada fx'i karşıya atarsam f1 bölü x eşittir eksi f x olacak. O zaman ben burada f1 bölü u yerine eksi fu yazabilirim. Onu da şöyle yazalım. 1 bölü 2'den 2'ye eksi fu çarpı eksi du bölü 2. Şimdi burada eksi ile eksi artı yapacak. Buradaki bölü 2'yi de sabit sayı olduğundan integralin dışına atabilirim. Tabii 1 bölü 2 şeklinde çıkacak. Daha sonra fark ettiyseniz sınırlarımın yeri de farklı buradakinde. Sınırların da yerini değiştirirsem integralin değeri eksiyle çarpılıyordu. Başa bir tane eksi ekledik. İçerideki ifadeyi aynı yazdık. Fu du. Ve bu a'ya eşitti.
Fark ettiyseniz buradaki ifade de şunun aynısı olmuş oldu şu an. Ben iki tarafı da eksi 1 bölü 2'ye bölersem, eksi 1 bölü 2'ye bölelim. Bu tarafı da bölelim. Bu iki ifade sadeleşir. Buradan bu integralin sonucu çıktı. Bunun yerine de tabii ki u yerine x yazarsak fx dx olacak buradaki ifade. Yan tarafta da eksi 1 bölü 2'yi ters çevirip çarparsam eksi 2a olarak buluruz. Yani doğru cevabım Adana'ymış.